Yılın en başarılı kadınları düzenlenen gala gecesinde ödüllerini aldı.
Almanya'nın Köln kentinde düzenlenen Yılın En Başarılı Kadınları ödül töreninde ödüller sahiplerini buldu. Kadınca Dergisi tarafından organize edilen törene, Köln Belediye Başkanı Doktor Ralf Heinen, Köln Başkonsolosu Hüseyin Kantem Al, Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın, Düsseldorf Ticaret Ataşesi İrem Ekmekçi Konuk, Alman Siyasi Parti Teşkilat Başkanları, C D U Federal Milletvekili Serap Güler, N R W S P D Milletvekili Tülay Durdu ve Avrupa'nın farklı ülkelerinden çok sayıda davetli katıldı. K R V Eyalet Başbakanı Hendrik Wüst, başarılı kadınları tebrik eden ve Türk kökenli vatandaşların Almanya'ya katkılarının önemini vurgulayan bir video mesaj gönderdi. Kadınca Dergisi Genel Yayın Yönetmeni İbrahim Taş, Avrupa'da yaşayan Türk kökenli kadınların farklı alanlardaki başarılarının artık küçümsenemez bir noktaya geldiğini belirterek, bu törenin başarıları kutlamak ve onurlandırmak amacıyla düzenlendiğini ifade etti. Köln Başkonsolosu Hüseyin Kantem Al, kadınların toplumun temel taşı olduğunu ve iş dünyasından sanata her alanda yer alan başarılı kadınların ödüllendirilmesinin önemine vurgu yaptı. Köln Belediye Başkanı Doktor Ralf Heinen, ödül kazanan kadınların başarılarının köken ve cinsiyet meselelerinden bağımsız olduğunu ve cesaretle kararlılığın önemini gösterdiğini belirterek, topluma ilham kaynağı olduklarını söyledi. Gecede, Essen Başkonsolosu Taylan Özgür Aydın da bir selamlama konuşması yaptı. otuz yedi dalda ödüllerin verildiği törende, Sivil Toplum Kuruluşu dalında Ayten Kılıçarslan, kadın ve çocuklara yönelik desteklerinden dolayı Y T B, otomotiv sektöründe Necla Kara, federal politikada Serap Güler, yerel siyasette K R V Eyalet Milletvekili Tülay Durdu, yerel yönetimde C D U Hürth Belediye Başkan Yardımcısı Aylin Kocabeygirli, gastronomi sektöründe Selda Havva Öz ve en başarılı işveren ile meslek eğitimi dalında Nilüfer Onay Aktaş ödüllendirildi. Bu anlamlı etkinlik, kadınların topluma ve çeşitli alanlara yaptıkları katkıların önemini bir kez daha gözler önüne serdi.